Direkt olarak elenen ismi açıklayacağım. iki bin yirmide seyircilerimizin pazar akşamı kullandıkları oylar sonucunda ünlüler takımından daha az oy alarak Survivor iki bin yirmiye finale gitme hayallerine ve bu yılın Survivor'ı olma hayallerine yarışmacımızın adını açıklayacağım. Hatırlatıyoruz. Oylamamız Beyoğlu otuzuncu Noteri Rabia Kaban tarafından tasdik edilmiş, onaylanmış ve bize iletilmiştir. Ve bu oylamaya göre sonucu açıklıyorum. iki bin yirmiye bu akşam
Başaramadık abi.
Hayallerimle oynadın orospu çocuğu.
Ayıptır artık, gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım.